Sebze Havuzları kanalımızdan herkese merhaba. Bugünkü videomuzda bahçemizde yaptığımız yenilikleri göstereceğiz. İlk olarak bir peyzaj alanımız oldu evin hemen önünde. Yani evimiz burada. Bunun ön tarafında fayans yaptık. Bu fayansı daha sonra ileride fayans olan bölümü kapatacağız. Üzerine sundurma olacak. Sonra da belki camla işte kapatacağız. Yani kapalı bir alan olacak bizim için. Birçok amaç için kullanacağız burayı. Bu ön tarafına da böyle pomza taşı, işte çam kabuğu ve çakıllarla bir peyzaj yapmaya çalıştık. Yani belli bir planımız yoktu ilk etapta. Rastgele oldu gibi. Burayı biraz daha düzenleyeceğiz. Yani şu an çok istediğimiz gibi değil aslında. Tekrar bir düzenleme yapacağız. Burada da bir yürüme yolu var. Yani burası kapandığında arka tarafa geçişi buradan yapacağız. Hem kendimiz hem işte bu saatler okumaya gelenler filan bu yolu kullansınlar. Ayaklar böyle çamurlu yerlere değmeden bu alanda böyle yürüme imkanı bulacağız. Öyle görüntü olarak güzel. Bunlar bu bölgede satılıyor. Buradan işte çifti, yani bir sağ bir sol ayak olarak satılıyor. Çifti 10 lira, yani tanesi 10 lira, çifti 20 lira olarak bunları aldık, böyle koyduk. Kenarına da bordür var. Yani çakılın bittiği yere de bordür koyduk. Bu alan daha zenginleştirilecek. Yani şu an çok boşluklar var. Ağaçlar, mesela süs elması var burada. Altında pomza var. Sonra da yine bu havuz olarak kullandığımız, sebze havuzu olarak kullandığımız malzemenin küçüklerinden de var. Böyle şirin saksı niyetine bunları da aldık, boyadık. Üzerine basit şekiller yaptık. Boyanmadığı zaman kötü duruyor. Yani boyamak gerekiyor. Öyle de kullanmaya çalışacağız. Bunlar da çok pahalı değil. Yani kesme de gerekmiyor. Hazır vardı bunlardan. Yaklaşık 25 lira civarında tanesi. Oldukça dayanıklı bir malzeme. Yani hani evladiyelik, yani miras bile bırakırsınız, o seviyede dayanıklı. Bu bölgeyi artık biraz daha zenginleştireceğiz. Burada da işte fayans döşediğimiz alan var. Burası kapanacak. Kapandıktan sonra bu kısım böyle peyzaj alanı olarak kullanacağız. Şimdi sebze yataklarına gelelim tekrar. Biber buraya aslında diğer tarafta diktiğimiz, toprağa diktiğimiz biberleri sonra bu hazır olunca buraya getirmiştik. Çok güzel gelişme sağladı. Yani şu yaprakların böyle parlaklığı, rengi, tonu ve üzerindeki meyveler. Şu mesela kame biber Yani ne kadar böyle parlak, güzel biberler görebiliyoruz buralarda. Kıl biberler, acı kıl biberler bunlar. Yani çok kısa sürede gelişme sağladı. Sulama alanı, tabii gübreli toprak. Yani biberler burada hemen. Yani şu an tabii çok aslında bu zamana göre geç kalınmış bir zaman. Yani bu bir ay önce olsaydı bunlardan çok çok daha böyle biber toplamış olurduk. Şu an yani geç kalmış hali, işte yeni yeni böyle oluyorlar. Bamya, yani çok küçük böyle bamyalar dikmiştik buraya. Bir anda geliştiler onlar da. Böyle bamyalarda da var yine ufak tefek büyüğü bile var yani o tohuma kalacak artık. Mesela şurası su damlama koymamışız. O bir cılız kaldı. Diğer damlama olanlar, yani su alanlar gayet güzel gelişti bir anda. Evet. Yani çakıl da döşedik bu aralara. Çakıl çok güzel de gösterdi. Temiz. Burada böyle beton alan. Bu beton alandan gel. Hiç ayağın bir çamura, herhangi bir şeye değmeden terliklerle burada dolaş. İşlemini yap. Yani çapalamak gibi bir derdimiz yok. Yani şöyle toprağı elimizde ufalayabiliyoruz. Yani o seviyede yumuşak bir toprak. Bu toprağı zenginleştireceğiz. Yani her zenginleştirdiğimiz toprak için kullandığımız gübre olsun, başka materyaller olsun, akıp gitmeyecek. Yani bu havuzun içerisinde kalacak. Kullanılacak yani verimli bir şekilde burayı değerlendirmek istiyoruz. Toprağın seviyesi düşüyor tabii. Yani bunu sürekli başka artık cins topraklarla falan da takviye edeceğiz. Burası boştu. Boş kaldı. En son hali bu. Yani 4 tane havuzumuz faalde. Şimdi bu bölgeye daha önce işte biber falan böyle çıkarmıştık. Bu bölgeyi otlarından arındırdık şu anda. Yani görüyorsunuz otları birkaç göbek var. Buranın şimdi toprak tesviyesini yapacağız. Daha sonra 4 tane de havuz burayı hazırladık. Boyadık onları daha güzel bir şekilde boyadık. 4 tane havuzumuzu şöyle şuradan ileriye doğru koyacağız. Kalan olursa da, boş alan olursa da oralara böyle küçük küçük havuzlarımız da var. Onlardan da koyacağız. Yani şu an bu bölgede işte domateslerimiz var. Belli bir olgunluk seviyesine geldi onlar da. Yani çok istenilen gibi olmadı. Yani verim, yani toprak böyle çok işleyemiyoruz. Yeteri kadar gübre olmadı belki. Hiçbir suni gübre kullanmadık. Ya hayvan gübresi kullandık. Şurada işte hayvan gübremiz var. Çok ciddi bakımını yapamadık belki. Ama çok şükür yani burada da belli bir seviyede domatesler var. Bunlar işte bu bölgeyi, yani şu alanı komple Bu sebze havuzlarından yaptığımızda hiç yere yani bir bitki ekmeyi düşünmüyoruz açıkçası. Belki mısır olabilir. Ya mısırlar bile yani cılız kaldı böyle. Bakın yan taraftaki tarlanın mısırları devasa boyutlara ulaştı. Onlar suni gübre de kullanıyor sanıyorum. Kullanmadık. Böyle oldu. Yani diğer tarafta yaptığımız işlemi burada yaparsak başarılı olacağımızı düşünüyoruz. Seneye artık bu hazırlığımızı gelecek sene için yapıyoruz. İnşallah bakalım gelecek senede nasıl olacağını göreceğiz. Şimdi ben bu otları buradan alacağım. Tesviyesini yapacağım. Daha sonra işte sera örtüsü var, onu sereceğiz. Taban örtüsünü sereceğiz. Havuzları koyacağız. Ondan sonra sulama hatlarını da çekeceğiz. Videonun devamında onu da ekleyeceğim. Evet, ikinci aşama olarak tesviyemizden otlarımızı attık. Buradan yolduğumuz otları, yani otlar çok böyle fazla oluyor otlar. Aldık onları, attık. Kabaca tesviye yaptık. Yani şöyle belli bir fazla yüksek olan yerlere aldık. Boşluk olan yerlere doldurduk. Belli bir tesviye yaptık. Zaten çok dümdüz olmasına gerek yok. Çünkü bir drenajlı olması lazım. Zaten boşluk bırakacağız altından. Hani çok biriken su alttan aksın gitsin istiyoruz. Onun için dümdüz olmasını da beklemiyoruz. Burada 80 santimlik bir yürüme alanı bıraktık. Burayı boş bırakacağız. Diğer arka taraftan da yine 80 santim. Bu telle olan mesafesi. Fakat kendi içlerinde havuzların arasında belki daha az bırakabiliriz. Burada devamında belki yine bir küçük havuz koyacağız. Ama şunları aldıktan sonra burada biberler mesela, bunlar Samandağ biberi, çok çok daha büyük olması gerekirdi. Şu an cılızlar. Yine meyveleri var üzerinde. Belli bir şey var ama solgun, yani renkleri diğer taraftakilere göre oldukça bakımsız görünüyorlar. Solgun, cılız. Yani fazla da meyvesi yok aslında. Diğer tarafa bunlar olsaydı çok rahat görecektik yani aralarındaki farkı. Evet, şimdi biz buraya bir taban örtüsü sereceğiz. Su tesisatını koyacağız ve havuzları yerleştireceğiz. O aşamaları yaptıktan sonra tekrar bakalım. Hadi bakalım, çalışma zamanı. Şimdi üçüncü aşamaya geldik. Taban örtümüzü serdik. 4 tane havuzumuz var. Aynı 180 santim çapında diğerleri gibi. 4 tane havuzumuzu buraya eşit aralıklarla, aralarında 60 santim var, bırakarak yerleştirdik. Güzel 4 tane havuzumuz oldu. Yüksekliği 25 santim.
Yani belki bir domates hani 25 santimi geçer derinlik olarak. O da yana yayılır. Yani o bile ekilebilir. Ama diğer bütün sebzeler yani 25 santimlik derinliğe kesinlikle ulaşmıyor. Yani bir kökünü tutup çektiğinizde böyle 10-15 santimlik bir derinliğe kadar gidiyor ancak. Yan tarafta 80 santimlik boşluk bıraktık. Orada çalışma alanları kaldı. Burada da işte yaklaşık o kadar 75-80 santim. Diğer taraflarda bekleyecek artık. Yani bunlar biraz daha hasat zamanı. Bunları söktüğümüzde burayı da ya bir dörtlü koyarız ya bir küçük koyarız artık. Bakacağız. İleriye doğru da bu devam edecek. Şu an 8 tane toplam sebze havuzumuz oldu toplamda. Tabii bunun işleri var daha. Yani belli aşamalar daha var. Şimdi bundan sonraki aşamada su tesisatını çekeceğim. Her bir havuza bir tane vana gelecek. Yani çeşme gelecek. Diğerlerinde olduğu gibi. Onun ucuna da ister damlama takın, ister fıskiye takın durumuna göre. Biz herhalde damlama takacağız. Yani fıskiyeden verim alamadık. Hem üstten atıyor hem altı, yani fıskiyenin dibine çok gidiyor. Diğer taraflara yetişmiyor. O yüzden böyle damlama çekeceğiz muhtemelen. Yani maydanoz falan belki fıskiye olabilir. Artık ona bakacağız. Bundan sonraki aşamalarda görüşmek üzere. Yine çalışma zamanı. Ve şimdi 4 tane havuzumuz var. 4 havuzumuza 4 tane böyle vana ayırdık. Vanayla bunun ucuna damlama takıyoruz. Bu taraftan da buradaki 20'lik nipele bir tarafı 1/2, bir tarafı da 20'lik boruya gidiyor. Bunu vidalayacağız bu şekilde. Burada sabitlemiş olacağız. Daha sonra da buraya damlamayı takıyoruz. Diğer taraflarda hep toprağın altına girecek yerlerde 20'lik sert boru kullanıyoruz ki dayanıklı olsun. Yani bunun üzerine basılsa da herhangi bir darbe de görse bir problem olmuyor. Onun için alttaki tesisata bu boruyu kullanacağız. Yani normalde bu diğer evlerde, bahçelerde çekilen tesisatlarda da kullanılan boru aslında 20'lik boru, kangal boru olarak biliniyor. Şimdi mesela bu borudan şöyle L alıp diğer tarafa çıkaracağız. Bunun montajı çok basit. Gerçekten çok güzel yapmışlar. Hiç sızdırmıyor da. Yani şöyle bir beyaz bir sıkıştırma aparatı var. İlk önce şunu takalım. Daha sonra bunu takıyoruz. Burada bir contası var. Buraya oturuyor iyice ve bunu sıkıyoruz.
Tamam. Bu oturdu. Buna da bir tane vana takacağız. Hiç araya herhangi bir böyle conta veya başka bir şey gerek olmuyor. Sızdırma yapmıyor. Yani tam oturduğunda gayet kullanışlı. Bana çok kullanışlı geldi bunlar. Bunlardan bütün havuzlara suyu getirmiş olacağız alttan. Tertemiz, böyle hiç gözükmeyecek bile. Evet, bunu da sıktık. Tam üstte gelmedi. Şöyle biraz veya böyle dursun. Dursun, ne olacak yani, şöyle yaparız. Şimdi bunun altına en son havuza devam etmeyeceğimiz için L ile geleceğiz. L, pardon, şu. Buradan L ile gelip diğer boruyla diğer havuza geçeceğiz. Su tesisatını çektik. En son havuza burada L ile döndük. Alttan mavi boru geliyor. Sonra burada T ile yine yukarıya bir tane vana. Alttan yine geliyor. Buradan da üçüncüye, dördüncüye de yine T ile geldik. Buradan diğer 4 taneye giden hatta bunu bağlayacağız. Daha sonra tabi buradan bağlantı yaptığımızda bu bölgeye gelen su, sulama 8 tane havuzu besleyecek. Bu hat. Yani böyle 3 tane hat düşünüyoruz. Toplam 8 tane daha yine büyük var. 18 tane de küçük var. 3 tane hat düşüneceğiz. Yapmaya çalışacağız. Bunlar ayrı zamanlarda zamanlama da koyacağız. Ayrı zamanlarda sulama yapacaklar ki kaynaktaki su yetsin. Yani diğer türlü hepsine yetmiyor, gelmiyor damlamalara. Böyle 3 tane bölüm yapacağız. Şu an bu birinci bölüm oldu aslında. Yani damlamaların suyun geleceği birinci bölümü, bölgeyi tamamlamış olduk. Şimdi bundan sonraki aşamada altına hafiften böyle bir talaş seriyoruz. Böyle bir taşlar yırtmasın diye. Üzerine de çakıl koyacağız. Sonra da içini toprakla ve işte gübreyle artık ne yapacaksak onu dolduracağız. Şu an için tam doldurmak düşüncemiz yok. Zaten elimizde o kadar yok. Belli bir miktar dolduralım. Üzerini kapatalım yeter. Sonra baharda artık tamamlayacağız. Evet, bundan sonraki çalışmamızda tekrar en son aşamaya kadar gelene kadar bu şekilde devam ediyoruz. Bize çalışmaya devam. Bir sonraki aşamamız çakıl dökümüydü. Onu da yaptık. Biraz zorlandık tabii bu taşımak el arabasıyla bunları böyle yaydırmak kolay olmuyor. Aralarını böyle tertemiz çakıllarla döşedik çakılları. Artık böyle toprakla temasımızı keseceğiz diye düşünüyoruz bakalım.
Böyle bu kenarda tel örgüler var. Bunları da çok işte bu otlar, yani şu gördüğümüz otlar aslında burada olduğunu düşünün. Yani buralarda çıkıyor bunlar. Yani boyları bu şekilde. Şu anda mesela bunların da aslında tohumları, yani şunlar düşerse bunlar da tohum olacak burada. Onlardan da kurtulmamız lazım. Ya bu bölgeyi bize ait olmayan bir yer aslında burası. Ama diğer tarafa geçip onları da oradan koparıp yok etmemiz lazım. Yoksa yine buralara bu toprak koyduğumuzda bunlar düşer diye de endişemiz var. Yani ot bizi çok korkuttu. Yani ot da bu kadar bir ot. Yani az bir şey de değil. Yani basit böyle yerdekiler, yani çok bunları tekrar tekrar çıkardık. Tekrar sonra oldular, büyüdüler. Ama hiç böyle ellemeseniz böyle oluyorlar. Yani dokunmazsanız bu boya geliyorlar. İnsan boyu çok geçiyor. Yani 2-2,5 metreye kadar çıkıyor. Yani uğraşmak mümkün değil. Burası da geçen yıl öyleydi. Yani şu an böyle temiz hali, artık onlarla uğraşmayıp bu halde kullanmayı düşünüyoruz. İnşallah bakalım başarılı olacağız. Çeşmelerimizi taktık. Bunun testini de yaptık. Baş taraftan suyu verdik. Buralarda bir takım sızıntılar oldu. Onları tekrar açıp tekrar contasını yerine iyice oturtup tekrar sıktık. En son denememizde problem yoktu. Onların tabii akıtması ciddi problem olur. Testini yapmış olduk. Sonraki aşamada bunların toprakların hazırlanması olacak. Şimdi aslında biraz onlara bakacağız. Topraklarına gübre daha doğrusu onları hazırlayacağız. Belli bir seviyeye kadar dolduracağız. Yani çok fazla doldurmaya gerek yok. Bu sene bir şey ekmeyeceğiz buraya. Belki kışa doğru, yani Kasım aylarında bezelye, sarımsak, soğan gibi ekimler oluyor. Onları artık nereye ekeceksek oranın toprağını tamamlarız. Hangisi uygun olursa o esnada. Diğer taraftaki yandaki boşluğu da en son bir kötü vaziyette tabii onlar da. Salatalık var. Onları da tohuma bıraktık. Böyle 2-3 tane kalmıştı. Şurada bir tane var. Salatalığımız bu tohuma kaldı. Yani çok sağlıklı olmadı. Bunlar bir hastalık geldi. Nedir bilmiyorum. Bir de bunu tohuma bıraktık. Bunların tohumunu alacağız. Diğerleri de küçük zaten. Burayı da böyle kaldırıp bir de fasulyelerimiz var en sonda. Nasıl olacak bilmiyoruz, bakalım fasulyelerde. Fasulyeler var. Mısır olmadı yani doğru dürüst yapamadık bu işi.
İşte iyi bilmek gerekiyor bir takım şeyleri. Fasulyeler var. Fasulyeleri de buradan aldıktan sonra burayı da böyle çakılla dolduracağız. Sonra şununla diğer 4 tane havuzumuzla beraber birleştireceğiz. Su tesisatını da birbirine irtibatlayacağız. Artık bu bölge tamamıyla çakıl olacak. Sonra bu bölgeye geçeceğiz. Bölgede işte biberler var. Bunları alabilirsek aslında küçüklerden buraya koyabiliriz. Bakalım, ona bakacağız. Yani belki biberi hasat ederiz. Çiçek de gözükmüyor zaten üzerinde. Ondan sonra diğer tarafa devam ederiz. Peki biz şimdi toprakla uğraşmaya devam ediyoruz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Videonun devamında. Son aşamamızı da tamamladık. Bu sonbahar döneminde en son yapacağımız işlem bu. Toprağımızı koyduk. Daha doğrusu gübre vardı elimizde, hayvan gübresi. Onu bir yıl, 1,5 yıl kadar beklettik. Güzel bir hale geldi, kıvama geldi. pH değeri 6 civarında, 6,5 civarında. Onu yarıya kadar koyduk. Üzerine biraz daha torf ilave ettik. Şu an burada bırakacağız bunu. Bu tabi biraz daha yağmur falan alınca biraz daha çökecek. Artık baharda ekeceğimiz zaman üzerine ilaveler yapacağız. İşte yine kokopit, vermikülit, perlit, gübreler. Elimizde biraz daha koyun gübresi var. Koyun gübresi koyarız. Ekeceğimiz bitkiye göre bir takım daha besleyici gübreler koyacağız bakalım. Şu anki çalışma burada tamamlandı. Arka tarafında diğer tarafa geçerek çok yüksek 2-2,5 metreye ulaşmış otlarını biçtik. Oraya bıraktık, bakalım kuruyunca artık yakılacaktır. Açılmış oldu arka tarafta. Bu tarafta domateslerimiz hala var. Kızarmış olanları alıyoruz ve gün gün kızarıyor. Bunlar oturak domates örneğin. Çok güzel gelişti aslında oturak domatesler. Şurada da mesela görülüyor. Çok böyle bir tanesi belki yarım kiloya kadar geldi. Yani çok büyüyen domatesler var. Yine kızarmış. Kızaranları alacağız. Yani bu seviyede dahi fena değil. Yani bu kadar az bakıma rağmen fena değil. Şimdi daha sonraki çalışmamız için boyamalarımızı yaptık burada. Tamam, bitmedi ama yine devam ediyoruz. Az bir şey kaldı. Bu şekilde hazırlamış oluyoruz artık.
Havuzlarımız boyanması tamamlandı. Bu bölgeyi sanıyorum şuraya kadar, yani fasulye, burada daha önce diktiğimiz fasulyeye kadar olan bölge tamamıyla havuzlanmış olacak. Havuzla buraları kapatacağız, dolduracağız. İçerisine bütün malzemelerini yerleştireceğiz. Gelecek seneye bekleyeceğiz bakalım ne olacak. Belki bu kısım sadece boş kalacak. Buraya da artık otunu motunu temizle. İki tane ağaç var orada. Kayısı ve kiraz. Pek de verim alamadık onlardan da. Burayı temizleyeceğiz. Belki mısır ekeriz, ayçiçeği ekeriz. Yani böyle havuz ekilemeyecek türden ekimlerimizi buraya yapabiliriz diye düşünüyoruz. Toprağı iyi hazırlamamız lazım ama. Patates çuvallarımız burada duruyor. Bakalım açacağız bunları. Biraz daha solsun. Yani iyice olgunlaşmasını bekliyoruz. Çok merak ediyoruz içinden ne çıkacak. Bunu da çekeriz. Peki bizi izlediğiniz, bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Sebze Havuzları kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Yeni video ekledikçe siz de onları takip edersiniz diye. Bilgi paylaşımı, yani bütün amacımız bu. Birçok bilgiler biz de izliyoruz. Çeşitli videolardan ediniyoruz. Tecrübeler herkes birbiriyle paylaşırsa çok daha böyle güzel işler yapılır diye düşünüyoruz. Teşekkürler. Görüşmek üzere.